Galibiyet için sahaya çıkmıştık. Öne de geçmiştik, iyi de oynamıştık ama...
İyi başladık. Baskılı başladık. Presin neticesinde yani golü bulduktan sonra ilk yarının sonuna kadar savunmamızı da iyi yaptık. İkinci yarı gene dengeli. Kendi sahamızda kabul ettik ki oyuncular, bilhassa orta sahadaki oyuncular fazla yoruldular. Gol yedik. Gene bir duruş hatasından gol yedik. Savunmayı iyi yaparken gol yedik. Bu bizi üzdü. Ama hemen akabinde öne geçmek için gene baskıyı kurduk. Yaptığımız değişiklikler sahanın içinde birazcık daha arkadaşlarının canlanmasına, pozisyonları istemesine neden oldu. Birkaç tane vuruş denemesi başarısız oldu ama en sonunda da Onur Bayramoğlu'nun tam kaleye atarken ayağa kaydı. Yani tabii puan puandır diyoruz. Üzülüyoruz. Birçok şeyle mücadele ediyoruz. Hem sahanın içinde hem sahanın dışında yaptığımız mücadele hakikaten takdire şayan. Yönetim başta başkan olmak üzere inanılmaz çalışıyorlar. Hem açtırmak için uğraş veriyoruz transfer tahtamızı, hem de içerideki oyuncuları minimum maksimum seviyeye ineni maksimum seviyeye çıkarmaya çalışıyoruz. Bugün Ömer Faruk'tan faydalandık. Hasan'dan faydalandık. Yeni aramıza katılan arkadaşımız. Yarın başkalarından da faydalanacağız. Devre arasına kadar toplayabildiğimizi toplamaya çalışacağız.
Hocam bugün özellikle kanatları iyi kullanamayan bir Eskişehirspor'u izledik. Golü bulduktan sonra daha çok rakibin oyununu kabul eden bir Eskişehirspor vardı özellikle ikinci yarıda. Bu sizin istediğiniz
Rakip ya tabii ki rakip bir de erken dakikada iki forvete dönünce işte bizim formla ilgili yani çocuklar ne kadar kendine iyi bakarsa baksınlar. Mesela bugün isim de vereyim ben. Tolga birazcık daha Tolga olsaydı 1-0'dan sonra vuruşu yani fiş çekmeyi yapabilirdi.
Evet.
Çok rahat yapabilirdi. Ama yoruldu. Yani Berkay geçen hafta dinlenmesine rağmen kart cezasıydı. Geçen hafta dinlenmesine rağmen oyunda aldığı ilk yarıdaki darbeden dolayı kendisi çıkmak istedi. Valla ben huzurluyum. İçim rahat. Bu oyuncularla toplanacak olan her şeyi toplamaya çalışacağız.
Evet.
İnşallah da inanıyorum. Tabii burada kimseye yalvarmayacağız. Eğer içinde birazcık Eskişehirliliğini hisseden Üst kademedeki büyüklerimiz, gönül verenler, yani her şeyini adayanlar, biz bir hafta içinde bunu açmamız lazım. Açmamız lazım. Transfer yapmamız lazım. Yani kimse Eskişehir'i terk etmesin. En azından biz terk etmeyeceğiz. O oynayan, mücadele veren çocuklar benim evdeki çocuğumdan farkı yok. Onlar da öyle hissetmeli. Yani kendi çocuklarından farklı hissetmemeleri. İnşallah. İnşallah başaracağız.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.